Herkese merhaba. Ee, zamanın ruhunu koklayamadığım bir haftadayım. Ee, yüzler gülüyor. Şükür her zaman gülsün zaten. Ee, fakat birazcık da bu herhalde sisteme olan inancımla alakalı olabilir. Ee, buna şükredip devam edeceğim tabii ki. E, fakat gerçekten bu haftayı koklayamıyorum. Hmm. Fakat şunu paylaşmak istiyorum böyle bir süreçte. Koklayamadığım zamanlar ne yapıyorum e, ya da ne yapamıyorum? Ee, bir kere çeneme vuruyor. Bu bir gerçek. Şu manada. Hala medet ummak demek ne kadar doğru olur bilmiyorum ama yaptığım şey dışarıdan böyle aslında adlandırılabilir. Hani bir şeylerini birileriyle paylaşma telaşıyla onlardan medet ummak. Yani e, bu, bu hafta özelinde söylemiyorum ama işte örnek veriyorum, bu ilişkiyle alakalıysa bir tarotçudan medet ummak. İşte ailevi bir durumsa desteğine güvendiğin bir aile bireyinden destek almak. İşte ilişkisel ya da sosyal ilişkisel bir durumsa bir arkadaşınla e, bunu paylaşıp ondan medet ummak falan. E, bunu hani anlatayım ve rahatlayayım tadında değil de e, anlatayım, çözümü ondan bulayım işte falan gibi bir motivasyonla yaptığımın da farkındayım artık yani. E, senelerin üstüne bu sonuca varabiliyorum kendimle alakalı. Ee, ve şunu gördüm en sonunda. O kadar çok medet umdum ve o kadar e, medet umduklarımın çözümleriyle ilerlerken daha kötü ya da süreci uzatan, işte oradan alman gereken dersi aldırtamayan hallere girdim ki e, bu medet umma hikayesinden de aslında e, artık vazgeçmem gerektiğini gördüm. Çünkü burada çok daha başka şeylere güvenmek ve teslim olmak gerekiyor. Açıkçası bunu hissediyorum. Ee, bunu deneyimledim ve günün sonunda hani end up ettiğim nokta bu oldu, öyle söyleyeyim. Ee, çünkü bir şaman öğretisi yine bunlar, mutlaka bir yerlerde okuyorsunuzdur. Yani hayatına giren kişi doğru kişi, hayatına giren kişinin girdiği zaman doğru zaman, olduğun mekan doğru mekan, her şey olması gerektiği gibi. Yani biz büyük resmi olduğumuz anda görmediğimiz sürece içinde bulunduğumuz her an bize bir şekilde azap veriyor ve verecek. Çünkü ego bununla alakalı mütemadiyen bir şeyleri kritize edecek. Dolayısıyla belki dışarıdan o anki durumu analiz edebilme yeteneğimiz olsa, işte bunu meditasyonla yapıyoruz. Normal şartlarda yapmamız gerekiyor, yani sağlıklısı bu. O anın içinde kalabilme skill'lerimiz ne kadar gelişiyorsa zaten azap duyma, e, azap hissetme e, miktarımız da o derece düşüyor ve zaten niyetimiz işte bundan tümüyle arınabilmek. Dolayısıyla bir takım koşullar bizimle ilgili negatifte göründüğü anda bu bilgileri tekrar böyle e, ön belleğe taşıyıp bunun içinde nasıl kalabiliyorumu deniyorum. E, bununla ilgili progresimi şöyle e, söyleyebilirim. Nihayetinde kendi tecrübelerimi paylaşıyorum yalnızca. Burada hiçbir kitabi bilgi yok. İnanın buna. E, eskiden azap sürelerim aylarca sürebiliyordu. Şu an en azından haftalara düştü. E, zaman zaman bunların böyle birkaç günde, bazen birkaç saatte geçtiğini de deneyimliyorum. Yani olabiliyor aslında, öyle söyleyeyim. Pratik ettikçe olabiliyormuş. Bunu görüyorum. İşte bugün otuz otuz iki yaşındayım. Ee, belki kırk yaşında konuştuğumuzda çok daha farklı bir şekilde anlatacağım bunu inşallah. Ee, ki buna karşı bir şüphem de yok. Ee, ama şu bir gerçek, e, bugünkü duama geçiyorum artık e, uzatmadan. Teslimiyet ve inanç ve e, senin gördüğünün ötesindeki güzelliğin var olduğunu bilmek, daha çok bilmek, bunu hazmetmek, bu bilgiyle e, align olmak, yani ne demek istiyorum? Bu bilgiyi merkezine alıp, kendini hizalayıp uyanmak ertesi güne ve gününe ve o azaptan sıyrılıp devam edebilmeyi diliyorum hepimiz için. Ee, çünkü iç ferahlığı ancak böyle geliyor. Ee, ve hepimize iç ferahlığı diliyorum. Ee, refah diliyorum. Selamlar, sevgiler, öpüyorum.